Hey sen. Hala kanalıma abone olmadın mı? Haydi şimdi videoyu durdurup kanalıma abone ol. Şimdi videoya geçelim.
Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Sizi uyarmıştım. Bu adamı durdurun demiştim. İşte yeni kanıtlar ortaya çıktı. İşte yeni kanıtlar ortaya çıktı. Bir değil, iki değil, üç değil, dört kişiyle fotoğrafı ortaya çıktı. Buradan Umut Tahas'a sesleniyorum, artık bu adamı durdurun.